Merhaba, ben Gökhan Çiftçi. Haliç Üniversitesi BESYO 2016 Antrenörlük Bölümü mezunuyum. Şu anda tenis antrenörlüğü yapıyorum ve kendi tenis akademimi işletmekteyim. Haliç Üniversitesi'ndeki seçmemdeki en büyük etken akademik kadrosunun çok başarılı olması, kendi alanında uzman hocalardan oluşması ve şehrin içinde bir üniversite olması beni gerçekten çok etkiledi ve Haliç Üniversitesi'ni seçtim. Okuyan arkadaşlarıma ise henüz şunu tavsiye ediyorum. Okudukları süreç içerisinde uzmanlık yapmak istedikleri branş üzerinde aynı zamanda da çalışmalarını tavsiye ediyorum. BESYO seçecek arkadaşlara ise kesinlikle seçeceğiniz üniversitenin akademik kadrosunun iyi olması, sizin o üniversiteden mezun olurken aldığınız sonuçlar ve gelişim açısından çok önemli.